<laughs>
<laughs> Benim
Bu arada çantanı da hazırlayacağız değil mi?
Pardon. Seneye ben üniversitedeyken acaba Eflin ne yapıyorsun?
Bir.
Ben partideyim. Parti. <laughs> İyiyim abla.
<laughs>
Mozaik çözüyorum. Tamam ablacığım, ben seni sonra arayayım mı?
Eflin şimdi bizi odadan çıkardı. <laughs> Lavinia da nasıl masum bakıyor, bakar mısınız şuna? Arkadaşlar herkese selam. İyi akşamlar Zeybek ailesi kanalımızdan. Evet, kapıların önünde video açıyorsam biliyorsunuz ki akşamsa ders çalışma vlog. Kızlar malum odalarında, Eflin ve Tuana her ikisi de odalarında. Ve şimdi ikisini de odalarına girip bir ders çalışmalarını izleyelim. Çünkü bu videoları, bu içerikleri siz çok seviyorsunuz. Hemen önce Tuana'ya gitmek istiyorum. Sonrasında Eflin'e geçelim. Çünkü geçen videoda önce Eflin'e gitmiştik. Anneciğim. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Ders
Ders. Nasıl gidiyor?
güzel gidiyor. İşte yapıyoruz bir şeyler.
Lavinia'yı da almışsın kucağına. Perdenin arkasından çıkarmışsın. Belli, perden dağılmış arkada.
Evet.
<laughs> Lavinia.
Biraz önce bağırıyordu, şimdi video çekiyoruz diye bağırmıyor.
Bak. Dur dur Lavinia, Lavinia kaçma. Kapak fotoğrafını Tuana seninle çeksin. Ne dersin?
Lagunya. Lagunya.
<laughs> Hadi sizi çekeyim bir ikiniz fotoğraf. Kız. <laughs> Laviş, ne yapıyorsun? He? Sıkıldı kucağında. Ne yapıyorsun annem? Anneciğim sen merhaba dedin mi arkadaşlara?
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Geçen de sabah rutininde Tuana'yı çok görememiştiniz. Çünkü o gün geç kalmıştı <laughs> Tuana ve çok gergindi.
Ay.
Ama yine de izlediğiniz için çok teşekkürler sabah rutini videomuzu.
Sabahları benim genel ruh halim çok gergin.
Gergin oluyor. O gün de ayrı bir gerginliği vardı. Bugün ders çalışmada neler yapmış bakalım isterseniz. Bilmeyenler için Tuana <laughs> YKS 2026.
YKS. <laughs> Arkadaşlar bilmeyenler için Tuana YKS öğrencisi.
Bu arada videomuza şimdiden like atın, ara ara size çekimler yapabilmem için. Bugün neler yaptın annem? Şöyle arkadaşlar, bugün bakın Tuana. Yarın muhtemelen bu videoyu yükleyeceğim. 11 Ekim'de AYT denemesi varmış. Hiçbir şey yapmamış. 12 Ekim'de sadece kaç soru çözmüşsün? 40, 85.
Bugün 12 Ekim.
Ha, 12 Ekim kaç soru çözmüşsün? 85 mi?
Yani aslında 90.
90 soru çözdün. Artı yaptığım bir şey var mı tatlım? Konu çalıştım diye biliyorum ama.
Konuşmadım.
Ha, çalışacaksın mı daha? Ha pardon. Ben sen konu çalışacağım deyince sen dedim acaba çalıştı mı? Planında ne var peki? Öğrenebilir miyiz?
Henüz bilmiyoruz.
Yani şu anda saat kaç peki? Saati görelim arkadaşlar, gelin.
8.
Bir saati Tuana size göstersin. Bakın. Şöyle saat 8'e 10 mu geçiyor Tuana, tam göremedim. 8:20 geçiyor. Yani gece uzun daha arkadaşlar. Biraz şöyle Tuana'nın duvarını falan da göstereyim. Çok da Tuana'yı meşgul etmeyeceğiz arkadaşlar.
Aynen, niye duvarımı gösteriyorsun acaba?
Şöyle gösteriyorum arkadaşlar <laughs> neler.
Anne.
Lavinia orada gördüğünüz gibi koşuyor.
Bak ve orada kendini arkadaşlar şey ayarlamış.
Mer şu kitapların üzerinde böyle uzun atlama gibi. Ha bir <laughs> aynen.
Şov yapıyor. Şov yapıyor şu anda. Kameralara oynuyor.
Aynen atlıyor bu kitapların üzerinden falan. Oyun oynuyor burada bildiğiniz arkadaşlar. Bu arada Manisa'da havalar soğudu. Sizin bulunduğunuz şehirlerde havalar nasıl, yorumlara mutlaka yazın ve kaçıncı sınıf olduğunuzu. Tuana'nın odasını şöyle göstereyim birazcık. Hafiften size şurada. <laughs> Şöyle çantası da var. Bir ara çantasını da kurcuklarız. Odası da bu durumda. Anneciğim, biz seni daha fazla meşgul etmeyelim. Teşekkür ederiz. Böyle ara ara da olsa arkadaşlar size birazcık videolar çekeceğim ben yine de. Siz de kanalımızı takipte kalın. Eski videoları da izleyin ha bu arada. Tuana, arkadaşlara söylemek istediğin senin de bir şey var mı? Sonra Eflin'e geçeceğim. Var mı güzel bir şeyler? Çalışın der misin? <laughs> Ne dersin?
Çalışmayın.
Neden? Son sene mi çalışın? <laughs> Tuana son sene çalıştı arkadaşlar.
Bence son sene çalışın.
İnşallah, inşallah hedefine, idealine güzel bir şekilde, kolaylıkla, çok kolay, çok rahat bir şekilde ulaşır. Allah zihin açıklığı versin annem. Kız, biz gidiyoruz. Hadi bizi uğurla. Gidiyoruz. Sana gelmeyelim artık değil mi? Bölmeyelim seni. Bölmeyelim. Bu arada oraya da çikolata atmış. Arkadaşlar şimdi Eflin'e gidelim.
Ben şimdi ne çalışacağım bilmediğim için.
Bir seç bakalım. Fizik mi, kimya mı? Bize söyle, hiç değilse biz de bilelim. Oo, programı var hanımefendinin. Bak bakalım program.
Fizik.
Fizik mi var? AYT mi? Hangi konu? Onu da öğrenelim.
Çembersel.
Çembersel. Tamam. O zaman sana kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin. Sanırım konudan sonra soruda çözersin herhalde fizikle ilgili pekiştirmek için. Hadi bakalım biz Eflin'e gidiyoruz annem. Bye bye. Yani arkadaşlar bu kadar bile çektik. İyi tabii ki de. Şimdi Eflin'e gidelim. Eflin. Merhaba anneciğim.
Merhabalar efendim.
Ne yapıyordun?
Merhaba minik firavun faresi.
<laughs> Hangi konu? Yani hangi konu diyorum? Ne ders çalışıyorsun?
Türkçe.
Türkçe. Wow. <laughs> Test mi çözüyorsun?
Evet.
Eflin de arkadaşlar bu arada 7. sınıf. Bilmeyenler için siz de sınıflarınızı yazın. Merhaba dedin mi arkadaşlara?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ders çalışma vlog çekiyorum. Tuana'dan geldik biz buraya. Hadi aç bakalım kaçıncı testtesin? Kaç soru çözeceksin? Bu arada bakın doğru yanlışlarına bakıyor Eflin.
Buradan. Buradan. Pembe.
Kaç test?
2.
Hı? 2 test. Kaç soru yapıyor 2 test Eflin?
2.
Çok az ama.
Yok bir şey yok yok. 7 7 14.
14 soru. Hadi hemen başla o zaman.
Hı.
Başladı bile arkadaşlar soru çözmeye Eflin. <laughs> Karnımız mı guruldadı azıcık? <laughs>
<laughs> Benim
Bu arada çantanı da hazırlayacağız değil mi?
Pardon.
Aşkım çantanı da hazırlayacağız değil mi bu arada? <laughs> Neyse hadi devam et. Hadi bitiremeyeceksin yoksa. Çünkü arkadaşlar bugün Eflin'in online dersi de var. 8.50'de online dersi var. O yüzden bunları bitirip bir an önce şöyle şunu şöyle
Bu değil zaten.
yaptı valla. Tabii sonra çantasını da hazırlayalım. Bu arada Eflin'in odası da ne durumda? Şöyle battaniyesini koymuş oraya, TV battaniyesini. Çanta ne durumda bir bakalım arkadaşlar. Çanta okuldan gelince boşalttı diye hatırlıyorum. Şimdi az sonra şey yapsın bunu. Çantasını hazırlasın bize. Cüzdanı da var. Cüzdanı da kurcalayamaz. Aa, geçmiş hemen sorusuna. Hadi bakalım. Kitapları da şu şekilde. Eflin.
Bak taş.
Bunu beraber yapalım. Biz de izleyelim hem.
Taş atmak.
Bu ne şimdi mesela?
Ne yapıyor burada? Neyse ona geç. İki kulağı birinden çıkmak.
İki kulağı bir. İki, birinden değil bence. İki kulağı bir.
Bir
İki kulağı bir. Çınlamak.
konuşma. Konuşum.
Çınlamak mı acaba?
Hani ağızdan bir şey çıkıyor. Yorum.
Çınlamak olabilir mi acaba?
Hani ağızdan mı çınlatıyor?
İki kulağı. <laughs> Bilemedim onu da. Çok değişikmiş bir soru gerçekten.
Bence bu iki kulağı bir
Ay çok değişikmiş bu arkadaşlar.
çok garip. Çilek si dolmak.
Ne demek?
Çileksi dolmak ne?
O ne demek ya? Bu çok değişikmiş Eflin.
Çileksi
Soru bayağı farklıymış arkadaşlar.
Aa bir dakika, biz niye bunlarla uğraşıyoruz ki?
Buldun mu?
Bak diyor ki.
Hı?
Hayır olmaz.
Yani biraz değişik.
Bende mi bir anormallik var acaba?
Yo, ben de hiç anlamadım. Arkadaşlar bunu anlayanlar yorumlara yazsın.
Tam bak bunu anla. Oy.
Tuana baksana, belki Tuana anlar. Tuana şu soruya bir baksana.
Taş atmak.
Nasıl Tuana o soru?
Ondan bahsetmiyorum.
2 numaraya bak. Ne diyor mesela? 2 numarada.
Başa göz etmek değil mi?
Vallahi olabilir ha Eflin.
Tamam şu 3'e git.
Baş göz etmek.
Aynen.
Eflin baş göz etmek. Doğru söyledi. Başa değil de baş göz etmek. Çünkü o bir deyim. Taş atmak, baş göz etmek.
Taş olur.
Tuana öteki. İki kulak bir. İki kulak bir. İki dinle bir. Bir işit mi acaba? İki dinle.
Ağız ne yapıyor burada?
Çünkü kulak değil de dinliyor sanki. İki dinle bir konuş.
Ağız ne yapıyor burada? Aynen. 2 günde bir konuş.
Ha, iki dinle bir konuş. Aa, sonradan açıldık vallahi arkadaşlar. İki dinle bir konuş.
Sid olmak mı?
Çilek mi o?
Çileksi olmak.
Çilek. Çileksi.
Çilek.
Çilek. Bu ne ya? Onu bilemedik bak.
Strawberry'si.
Onu bilemedik arkadaşlar gerçekten.
Sid olmak.
Bilen varsa yorumlara yazsın şu ne demek.
Çileksi olmak. Çileği birden dolmak.
Değişik değil mi o biraz?
Ne?
Değişik biraz o. Neyse Eflin o soruyu.
Nasıl, hangisi bir deyime ait değildir diyor işte 4 tamam.
Tamam evet, taş atmak değil mi annem? Olabilir de değil mi?
Deyimdir demek ki. Evet.
Taş atma, hani laf atma der gibi.
Taş atmak, işte laf atmak aynen.
Laf atmak, taş atmak. O zaman sadece 4. Eflin sorusunu beraber çözdük bu arada.
Bak cevap anahtarından kontrol et.
Cevaplarından çok merak ettik. Bir bakalım arkadaşlar çünkü özel bir soruydu bu.
Test 7 5.
Bu özel bir soruydu. O yüzden bir bakalım.
Test 7.
Eflin bunları yapınca çek atmamışsın.
C'ymiş. Aa.
Yapma.
Doğru işte yapmışız.
Hayır, C'ymiş diyor.
Tamam doğru yapmışız. Aga C yaptık biz de.
C mi yaptık Eflin?
Ne kolpatıyorsun ne?
D yaptık biz.
Saçımı bırak.
Yapma.
Ya beni rahat bırak.
Aa, o zaman çok saçma oldu onun sorusu.
Ay canımı acıttı.
Evet. Onun sorusu çok farklı oldu Eflin. Neden öyle oldu? Şeye bakalım. Video çözümünden bakarız değil mi biz de? Video çözümünden bakarız annem. Bu arada kapımız çaldı.
Kimse bak.
<laughs> Eflin bunu şey yapalım.
Pantolonlarım yoktu.
İşaretleyelim video çözümünden.
Yippi.
Sen devam et şimdi diğer soruya anneciğim.
Pantolonsuz başıboş. <laughs>
Arkadaşlar şimdi biz videoyu kapattıktan sonra bunu video çözümünden tekrar bakacağız. Değil mi? Evet arkadaşlar, Eflin şimdi bizi odadan çıkardı. <laughs> Lavinia'da nasıl masum bakıyor. Bakar mısınız şuna?
Çünkü babam biraz önce Lavinia kafasına üfledi. Lavinia babamın kolunu tuttu.
Aa, Tuanacığım, Eflin testimi çözeceğim diyor. O yüzden beni şu an çekmeyin dedi. Sana geldik biz de.
Gel.
<laughs> Tuana'ya geldik. Sen ne yapacaksın? Tuana, dolabını bir gösterelim mi arkadaşlara? Arkadaşlar bir saniye. Tuana'nın şöyle dolabını göstereceğiz.
Şu aynalı yeri açtık.
Öyle.
Aha, iyi ya, fena değil yine.
Neden öyle tepkiler veriyorsun anne?
Düzgün. <laughs> Düzgün yine düzgün. Fena değil.
Neden öyle tepkiler veriyorsun anne?
Kötü değil. Anneciğim, arkadaşlar şöyle Tuana'yı da çekmemem gerekiyor. Onun da derse devam etmesi gerekiyor.
Ama edemiyor.
Ben bu videoyu yine burada kapatacağım.
Ama edemiyor. Ama Tuana derse devam edemiyor.
Yine kapatacağım. Neden <laughs> kapatacağım?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben de Lamia gibi oldum.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Kapatacağım videomu.
Abi gerçekten şaka mı? Merdiven gibi bak.
Bak <laughs> o da çıktı hemen.
<laughs> Kendi alanında şey oldu ya.
Arkadaşlar Eflin dikkatim dağılıyor dediği için mecburen onu çekmiyoruz. Çekemedik ve online dersin başlamasına da çok az kaldı onun.
Oha anne. Gerçekten bunları ne yaptın?
O yüzden işte böyle yaptım. Kayma oralardan sen de gezerken.
Oha şurası zaten tam merdiven. Anne bak be. Biraz önce koşuyordu, şimdi yatmış.
Lavinia. Hay Allah'ım ya Rabbim. Neyse Tuana, kapanışı senle mi yapsak?
Lavinia, kameralara neden poz veriyorsun?
<laughs> Tuana sen kapanış yap, sonra Eflin'e de hemen gidip 2 dakika kapanış yaptırayım.
Kameralara neden poz veriyorsun? Ah!
Çünkü <laughs> dersi başlayacak onun da.
Ah! Çırmakladı.
Hadi kız. Ay panik oldum arkadaşlar. Dersi başlamadan yetiştireyim diye.
Ah! Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
O da sana aa dedi.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz. Bir de Eflin hoşça kalın desin.
Bir de arkadaşlar artık ben ders çalışamıyorum, yardım edin.
Kızgın kızgın bile olsa. <laughs> Şöyle yap.
<laughs>
Bence ne yap biliyor musun? Ali Hoca'yı ara.
Anne daha neler.
<laughs> Açar dene.
Ali Hoca açmaz bence zaten.
Ya hocam de şu kadar soru Aha işte geldi.
Anne öyle açma.
Sen niye soru çözmüyorsun ya?
İşte senin şeyin geldi.
Sen niye soru çözmüyorsun?
Motivasyoncun geldi.
Sen niye soru çözmüyorsun?
Burası merdiven gibi bak.
Ya ben soru çözerken sen neden soru çözmüyorsun?
Aa yapma. Bırak. Bak.
Ben soru çözerken sen neden soru çözmüyorsun?
Bak.
Bak.
Konuş artık.
Motivasyoncun geldi.
Soruyu çöz.
Motivasyoncun geldi Tuana.
Git. Git.
Soruyu çöz.
Ya git.
Git onu tekrar yap.
Arkadaşlar şimdi Eflin
Ya git.
Git onu tekrar yap.
YKS'ci kardeşi. YKS kardeşi.
Ben de LGS'ci abla olmak için çok heyecanlıyım.
<laughs> Seneye ama seneye.
İğrenç. 10 seneye ben üniversitedeyken acaba Eflin ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben partideyim. Parti. <laughs> İyiyim abla. Masayı çözüyorum.
Parti.
Tamam ablacığım, ben seni sonra arayayım mı?
Parti.
Fıstık fıstık.
Parti.
Arkadaşlar bu sene Tuana YKS, seneye de Eflin LGS.
Son hala küçük bu arada.
O yüzden
Son hala aynı. Herkese selam arkadaşlar. Ben Nebahat Nine.
<laughs> arkadaşlar eski videoları izleyin bu arada.
Ben küçük olmak istiyorum.
Bunlar eski videolardaydı bizim. Neyse kudurdular. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Oo, çok kızdı, dur dur dur, yapmayın artık. Hadi görüşürüz. Bay bay. Eflin bay bay. Bay bay Tuana.
Allah. Hayvan, hayvan.
Hayvan dedi kediye. Hoşçakalın.
Hayvan.